Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü konumuz Romen rakamları. yirmiye kadar olan Romen rakamlarını hep birlikte yazalım. Tek çizgimiz bir. Yan yana iki çizgi iki. Yan yana üç çizgi üçtür arkadaşlar. Burada önemli olan yer bir şekli en fazla üç defa yan yana yazabiliriz. Devam edelim. dört, beş. Burası önemli. Burada duralım. Romen rakamında V harfi beştir. V'nin soluna eklenen, bakın burada bir çizgi eklenmiş, sayının değerini bir azaltır. beş eksi bir dörttür. V'miz beşti. Sağına eklenen çizgi ise sayının değerini arttırır. Bir çizgi eklendi. Sayımızın değeri bir artar. beş artı bir altıdır. V beşti. Sağına iki çizgi eklendi. Sayımızın değeri iki artar. beş artı iki yedidir. Devam edelim. V beş. Evet, sağına bu kez üç çizgi eklendi. Sayımızın değeri üç artar. beş artı üç sekizdir. Devam ediyoruz. dokuz, on. Burası önemli. Bir yıldız koyuyoruz. Romen rakamında çarpı ondur arkadaşlar. Çarpının soluna eklenen bir çizgi sayının değerini bir azaltır. on eksi bir dokuzdur. Çarpının sağına eklenen çizgi ise sayının değerini arttırır. Çarpı ondu. Sağına bir çizgi eklendi. Sayımızın değeri bir artar. on artı bir on birdir. Çarpımız ondu. Sağına iki çizgi eklendi ve sayımızın değeri iki arttı. on artı iki on ikidir. Çarpı ondu. Sağına üç çizgi ekliyoruz. Sayımızın değeri üç artıyor. on artı üç on üçtür. Evet arkadaşlar, devam edelim. Çarpımız ondu. Evet, sağında bakın dört var. Yukarıda da görüyorsunuz. on artı dört on dörttür. Evet, burası on arkadaşlar. V beşti. on artı beş on beş. Çarpımız ondu. Evet, sağında altı var. Bakın yukarıda da görüyorsunuz çocuklar. on artı altı on altı. Çarpımız on. Evet, sağında bu kez yedi var. on artı yedi on yedi.
Çarpımız on, sağında sekiz var. Bakın yukarıda da görüyorsunuz. on artı sekiz, on sekiz. Evet, çarpımız on. Evet, sağında dokuz var. on artı dokuz, on dokuzdur. Yan yana iki çarpı yirmidir. Burada önemli olan bir ayrıntı, Romen rakamlarında sıfır yoktur. Notumuzu yazalım. Romen rakamında sıfır yoktur. Bilgilerimizle devam ediyoruz arkadaşlar. Bir önceki sayfamızda sayıları anlatırken bilgileri kullanmıştık. Şimdi tekrar edelim. İlk bilgimize bakalım. Aynı şekil en fazla üç kere yan yana yazılabilir. Evet, baktığımızda tek çizgi birdi. Yan yana iki çizgi iki, yan yana üç çizgi üçtü arkadaşlar. Evet, bakalım aynı şekil en fazla üç kere yan yana yazılabilir. Diğer bilgimize bakalım. Bir şeklin soluna eklenen bir çizgi sayının değerini bir azaltır. Evet, baktığımızda V beşti. Soluna eklenen bir çizgi sayının değerini bir azaltır. beş eksi bir dörttür. Çarpı ondu. Soluna eklenen bir çizgi sayının değerini bir azaltır. on eksi bir dokuzdur. Son bilgimize bakalım. Bir şeklin sağına eklenen her şekil sayının değerini arttırır. Evet arkadaşlar, V beşti. Sağına eklenen bir çizgi sayının değerini bir artırdı. beş artı bir altıdır. Çarpı ondu. Sağına eklenen iki çizgi sayının değerini iki artırdı. on artı iki on ikidir. Çarpı ondu ve beşti. on artı beş on beştir. Romen rakamları nerelerde kullanılır? Kitaplarda basım sayısını ifade ederken Romen rakamından faydalanırız. Evet, baktığımızda üçüncü sınıf matematik kitabı dördüncü basım. Saatlerde sayıları Romen rakamıyla yazarız arkadaşlar. Ya da hükümdar isimlerini Romen rakamıyla ifade edebiliriz. Fatih Sultan Mehmet aynı zamanda ikinci Mehmet'tir.
Etkinliklerimizle devam ediyoruz. İlk etkinliğimize bakalım. Aşağıdaki duvar saatinde Romen rakamlarına denk gelen sayıları kutulara yazalım. Evet, sayılarımıza bakalım. İlk olarak tek çizgi birdi. Yan yana iki çizgi iki, yan yana üç çizgi üçtür. Evet, V beşti. beşin soluna eklenen çizgi sayının değerini bir azaltırdı. beş eksi bir dörttür. V beşti yazalım. Evet, V'nin sağına eklenen çizgi sayının değerini bir artırır. beş artı bir altıdır. V beşti. Sağına iki çizgi eklendi. beş artı iki yedi. V beşti. Sağına üç çizgi eklendi ve sayının değeri üç arttı. beş artı üç sekizdir. Çarpı ondu. Soluna eklenen çizgi sayının değerini bir azaltır. on eksi bir dokuzdur. Çarpı ondu yazalım. Evet, çarpının sağına eklenen bir çizgi sayının değerini bir artırdı. on artı bir on birdir. Çarpımız ondu. Sağına iki çizgi eklendi ve sayının değeri iki arttı. on artı iki on ikidir. İkinci etkinliğimizle devam ediyoruz. Aşağıdaki sayılara eşit olan Romen rakamlarını yazınız. İlk sayımız sekiz ile başlayalım. sekizi nasıl yazıyorduk çocuklar? Evet, ilk olarak beşi yazıyoruz. Sağına eklenen her şekil sayının değerini bir artırır. Tek çizgi ekliyorum altı, bir daha ekledim yedi, bir tane daha ekliyorum sekiz. on beş yazalım Romen rakamıyla. İlk olarak onu yazıyorum. Sağına da beş ekliyorum on beş. dokuz yazıyoruz Romen rakamıyla. Evet, onu yazdım. Soluna eklenen bir çizgi sayının değerini bir azaltırdı. Yani on eksi bir dokuzdur. on yediye bakalım. İlk olarak onu yazıyoruz. Sağına beş ekledim ve iki çizgi daha ekliyorum. on yedi. yirmi sayısı nasıl yazılıyordu? Evet, iki tane yan yana çarpı yazıyoruz. dört yazalım Romen rakamıyla. İlk olarak beşi yazıyoruz. Soluna eklenen bir çizgi sayının değerini bir azaltır. beş eksi bir dörttür.
Üçüncü etkinliğimizle devam ediyoruz. Aşağıda çiçeklerin yapraklarında yazan sayılardan en büyük olanları boyayınız. Evet, sayılarımızı inceleyelim. İlk sayımız çarpı ondu. Evet, sağında iki çizgi var. Sayının değeri artar. on artı iki on ikidir. Evet, V beşte arkadaşlar sağında üç çizgi var. Sayımızın değeri üç artar. beş artı üç sekizdir. Çarpı neydi arkadaşlar? Evet, çarpı ondu. Buraya bakalım. V'nin solunda bir çizgi var. Sayının değeri bir azaldı. beş eksi bir dörttür. Ve beşti yazalım. Baktığımızda en büyük sayı on iki. Yaprağımızı boyuyoruz. Diğer çiçeğimize geçelim. Sayılarımızı inceliyoruz. İlk sayımız üç tane yan yana çizgi. Sayı üçtür. Buraya bakalım. Çarpının solunda bir çizgi var. Sayının değeri bir azalır. Yani on eksi bir dokuzdur. V beşti. Sağında iki çizgi var. Sayının değeri iki arttı. beş artı iki yedidir. Arkadaşlar çarpımız ondu. Sağında beş var. Sayımız on beş. Çarpının sağında bir çizgi var. Sayının değeri bir artar. on artı bir on birdir. Baktığımızda en büyük sayı on beş. Yaprağımızı boyuyoruz. Dördüncü etkinliğimizle devam edelim. Aşağıda vagonlarda yazan sayılardan bir önce ve bir sonra gelen sayıları yazalım. Evet, ilk sayımıza bakalım. Vagonda beş var. beşten bir önce gelen sayı dörttür. beşten bir sonra gelen sayı altıdır. Şimdi biz dört ve altı sayılarını Roman rakamıyla yazıyoruz. dördü yazmak için V'nin soluna bir çizgi ekliyorum. altıyı yazarken V'nin sağına bir çizgi ekliyoruz. Yandaki vagona bakalım. Sayımız dokuz.
dokuzdan önce gelen sayı sekiz, dokuzdan sonra gelen sayı ondur. sekiz ve on sayılarını Romen rakamıyla yazalım. sekiz yazmak için beşin sağına üç çizgi ekleriz. on yazıyoruz. Evet, çarpı ondu arkadaşlar. Alttaki vagonla devam ediyoruz. Sayımız dört. dörtten bir önce gelen sayı üç, dörtten bir sonra gelen sayı beştir. Romen rakamıyla üç yazalım. Yan yana üç tane çizgiyi yazıyoruz. Romen rakamıyla beşi yazıyoruz. Evet, V harfi beşti. Son vagona bakalım. Sayımız on üç. on üçten bir önce gelen sayı on ikidir. on üçten bir sonra gelen sayı on dörttür. Romen rakamıyla on iki sayısını yazalım. İlk olarak onu yazıyoruz. Sağına iki çizgi ekliyoruz. on iki. on dört yazıyoruz Romen rakamıyla. İlk olarak onu yazıyorum ve yanına da dördü ekliyorum. on dört.